Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size ilk kere smaç basamadığımı şimdi göstereceğim size. Top nerede lan? Ha, şurada. Arkadaşlar şimdi size smaç basamadığımı göstereceğim. İzleyin beni. Gördünüz mü arkadaşlar? Smaç basamadım. Niye söyleyeyim mi? Çünkü benim boyum aşırı kısık. Yani çok yani şey küçük olduğu için yani boyum smaç basamıyorum. Ama son iki kere deneyeceğim. Bir kere atarsam 10.000 like geliyor, tamam. Hadi bakalım. Ay, çok az kalmıştı. Hadi bunu yapayım. Girdi mi? Görmedim. Girdi sanki. Dur ya. Girdi gibi. Bir daha atacağım, dur. Ya işte ya. Girdi. Ya 10.000 like geliyor. Ya sayı var ya. Dur. Bir daha şurada. Dur dur, çok az kaldı. Yemin ederim. Ay. Durun. Neyse. Bir bu, bir daha bu, bir daha bu, bir daha bu, bir daha bu. Evet, buradaydım ha. Dur şöyle. Hop. Ya, dur bir daha şu. Hadi. Ay. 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 Ya ucunda hep. Ya hep ucunda arkadaşlar ya. Ay. Gidiyordu. Son iki kere. Girmedi. Ama ne yapacağım ama? Ona girdi, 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 girdi. Tamam, inanmıyorsunuz bir daha atayım. Bir daha atayım. Lan şaka yaptım. Havaya attım valla. Girdi işte abi. Ne aldık? Girdi. Girdi işte. Şaka şaka arkadaşlar. Şaka yaptım. Şimdi sizin için 3 smacı basacağım. Hazır mısın? Ananı. Lan. Ah. Oha. Ben diyorum niye şey arkadaşlar yukarı çıkmış. Burada gözükmüyor da. Şu anda yukarıda, böyle değil böyle. Allah'ım ne yapsam bunu yaparım ben de.
Ay olmuyor. Dur arkadaşlar. Geldi. Şimdi şunu yapacağım. Yaptım. 3 smaç bastım şimdi. Oldu ya. Hadi basıyorum. Bir. Oy nasıl geldi ama. Bir. Smaç. İki. İki smaç oldu. Yine. Dur arkadaşlar, yine oldu. Dur şunu alayım. Yine yukarı çıktı. Oh. <laughs> İki smaçtı. Şimdi atıyoruz. Üç smaç. Üçü geçtim valla. Üç smaç oldu. Ay dört yapayım sizin için. Ay. Dört oldu. Yemin ederim girdi. Tamam. 5 yaparsam 10.000 like. 700.000 like. Hadi. Wow. Wow. Bir de şöyle atarsam 200.000 like. Şöyle hareketimizi yapalım. Aa! Lan bak, telefona bakarak yapabilir miyim? Dur. Bak bana nasıl yapıyorum ben? Bakmayarak yapabiliyorum. Böyle. Ama bakarak yapamıyorum. Niye? Çok zor bu ya. Bakarak yaptım. Bunu yapamadım. Bir de iki tane şişe atarsam 10 bin like gelecek. Ay 10 bin değil, 100 bin dedik ya. Harbiden diyor ki yani sen. Oh! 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 Oh!
Sen ne anlatıyorsun be dayı? Yılbaşına girdik lan, 2024 olduk amına.